Antalya Milletvekili Sayın Kemal Bülbül. Buyurun Sayın Bülbül.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. iki yüz yetmiş iki sıra sayılı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Katar Devleti Hükümeti arasında büyük çaplı organizasyonların yerine getirilmesinde işbirliği konulu niyet mektubunun onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi hakkında konuşacağım. Kanun teklifinin ismi de amma uzunmuş yani. Evet. Şimdi bu Katar'la ilişkilerimizde çok belirgin ve çok tuhaf bir durum söz konusu. Belirginlikten kastımız ilişkilerdeki dengesizlik, ilişkilerdeki uluslararası hukuk, devletler hukuku değil de bireylerin keyfiyetine, şahsım keyfiyetine dayanan bir ilişki biçimidir. Bu anlamda yani Katar'da FIFA tarafından Dünya Kupası'nın düzenleniyor olmasının ağır çelişkisi bir yana ve yine bugün on Kasım hasebi olması, on Kasım olması hasebiyle yurtta sulh, cihanda sulh politikasının nasıl işte Azerbaycan, Suriye, Libya, Katar ve benzeri seferlerle ve benzeri tezkerelerle ve benzeri askeri harekatlarla nasıl da e, boşa çıkarıldığı, güncelleştirilemediğinin ağır çelişkisi de var ortada. E, ve bu Katar'la ilişkilerde e, FIFA Dünya Kupası'nın düzenlenmesi sırasında e, güya güvenlik önlemi almak için gidilecekmiş oraya. E, FIFA Dünya Kupası'nın Katar'da düzenleniyor olması aslında Katar'ın Dünya Kupası'nı futbol, bir futbol organizasyonu bu ölçekte dünyanın en büyük futbol organizasyonunu düzenleme becerisine haiz olduğunun göstergesi değildir. Bu FIFA'nın baştan savma bir uygulamasıdır. Bir. İkincisi, Türkiye FIFA veya dünya çapında bir spor organizasyonu güvenliğini, düzenlemesini, yönlendirmesini ya da başka bir şeklini ne zaman deneyimlemiş ki Katar'a bu konuda yardımcı olacak? Bunun bir Katar şeyhi ile Türkiye'de A K P Genel Başkanı'nın bireysel ilişkilerine dayanan ve oradan bir uluslararası ilişkiye teşmil edilen bir durum söz konusu burada.
Katar sermayesinin İstanbul borsasındaki etkisi, Katar sermayesinin tank palet ilişkileri, yine Katar sermayesinin Katar şeyhinin e, hediye ettiği uçak e, ve benzeri durumlarda dikkate alındığında zaten vaka kendiliğinden ortaya çıkıyor değerli milletvekilleri. Yine Kanal İstanbul'la ilgili durum ve Kanal İstanbul projesi ifade edildiğinde Katar şeyhinin annesinin Kanal İstanbul civarında aldığı arazi için A K P Genel Başkanı'nın ne var bunda? Elbette alabilir, bunda bir mani yoktur demiş olması da yine bu ağır çelişkilerinin bir parçasıdır. Dolayısıyla aslında Kanal İstanbul'dan, uçak meselesinden, başka başka birçok konudan yola çıkıldığında bu işin bir meşruiyeti yoktur. Bu farklı ilişkilere, bireysel ilişkilere dayanmaktadır ve güvenlik güçlerinin gidip Katar'da görev almasında hiçbir anlamı yoktur. Bir başka ağır çelişki de Katar ile A K P hükümetinin İhvan-ı Müslim'in politikasında ve giderek İhvan-ı Müslim'in Suriye'de ve Orta Doğu'da IŞİD'le örtüşen politikalarıyla paydaş olması hikayesidir. Ve burada bir parantez açıp buradaki ihvan kavramının bir hırsızlama olduğunu, aslında İslam tarihinde ilk ihvan kavramının bir örgütlenme terimi olarak Abbasiler döneminde onuncu yüzyılda Karmatiler tarafından kullanıldığını ve Hallacı Mansur'un da bir Karmati daisi olduğunu ifade etmek isterim. Bir bilgi notu olarak. Ve şunu da söylemek isterim. Tıpkı FETÖ'nün Karmatilerden örgütlenme kopyaladığı, Osmanlı döneminde Bektaşilerden örgütlenme kopyaladığı gibi ve şu çok bariz bir örnek bakın, bu hep dikkatlerden kaçmıştır. FETÖ örgütlenmesinde bir numarasına imam denmiştir. Karmatilerde ve İhvan-ı Safa risalelerinde ayrıntılı bir şekilde açıklanır. Karmatilerin örgütlenmesinde örgütlenmenin birinci derecede sorumlusunun adı imamdır. Sıfatı imamdır. Fakat buradaki imam, İmam Ali'ye, Ehli Beyt'e, on iki imama atfedilen imamdır. Bunu da bir tarihi bilgi olarak ifade etmek isteriz. Burada iki anlayış söz konusudur. Bir İslam hakikatçileri, iki şecere-i melune. Bu kavramı lütfen bir yere yazın ve araştırın. Şecere-i melune. Şimdi şecere-i melune ile ilgili birkaç şey ifade etmeye çalışacağım. Nedir bu? Evet, Katar Anlaşması ya da Katar'ın talep ettiği şeyler üzerine bizim görüşlerimizi ifade etmeye çalıştım. Elbette ki biz buna <clears throat> hayır oyu vereceğiz. Şecere-i Mel'une'den söz etmişken son zamanlarda fetvalar veren, kerameti kendinden menkul, Hiçbir dini vasfı, ilmi, kerameti, hikmeti olmayan, adeta sokaktan toplama, zihni çöplüğe dönüşmüş kimi insanlar, kimi yetkililer ve Diyanet İşleri Başkanlığı yetkilileri çeşitli fetvalar vermekte. Nedir bu fetvalar? Mesela <clears throat> daha önce Cumhurbaşkanlığı danışmanlığını yaptığını sandığım bir zat bir fetva vermiş örneğin. Alevilerle evlenmek harammış. Behey şecere-i mel'unenin son halkası sana mı kaldı Aleviyle evlenip evlenmemenin haram mı helal mi olduğu? Senin bu konuda hangi becerin, hangi yetkin, hangi donanımın, hangi hikmetin var? Sen kendinden menkul ortalığı karıştıran, insanları karşı karşıya getiren ve toplumu ayrıştıran, bölüştüren, düşmanlaştıran ve nefret suçu işleyen bir kavram ifade ediyorsun. Bir tarz, bir yöntem ifade ediyorsun ama bununla ilgili ne yazık ki savcılar harekete geçmeyip bu nefret suçuyla ilgili bir tespit yapmıyorlar. Tıpkı Diyanet'in yaptığı gibi, tıpkı Diyanet'in yerli yersiz fetvalar verdiği gibi. Koskoca İslam hikmeti, koskoca İslam tarihi iki tane müderrisin tefsirine kaldı arkadaşlar. Ayıptır, günahtır, yazıktır ve utanç vericidir. Adeta İslam'ı almış bir kutuya kapatmışlar. Bu kutudan ihtiyacı olan şeyi çıkarıp bir fetva verip ortalığa salıp insanların sinirini tepesine çıkarıp ve nefret suçu işleyip toplumu bu şekilde yönlendirmeye devam ediyorlar. Bu İslam'a da, inanca da, hakikate de yapılan bir zulümdür. İkide bir de midyeden tutun, çok özür diliyorum, baldız hakkında verilen fetvalara kadar bunların külliyesi şecere-i mel'une zihniyetinden kaynaklıdır. Şecere-i mel'une de Muaviye'den Yezid'e, Yezid'den IŞİD'e devreden zihniyetin tarihteki adıdır. Onu da parantez içinde belirtmiş olayım. Değerli arkadaşlar, burada bir <clears throat> önemli şey de şu. Yakın zamanda İçişleri Bakanı kendince bir ekip oluşturmuş. Efendim cemevlerine gönderiyor. İçişleri Bakanı Sayın Beyefendinin emriyle geldik. Onun danışmanıyız. Bir emriniz, bir isteğiniz, bir ihtiyacınız var mı? Bakar mısınız şuraya? Böyle bir devlet işleyişi olamaz. Bu ağa maraba efendi köle ilişkisidir. Alevi toplumu kimsenin kölesi değildir. Alevi toplumu ne devletle, ne hükümetle, ne bakanla, ne diyanetle efendi köle ilişkisi kurmaz. Alevi toplumu eşitlerin, özgürlerin ilişkisi, saygı, sevgi, birlikte yaşama politikasının ilişkisi üzerine toplumsal yaşamını yürüten ve eşit yurttaşlık ilişkisi içerisinde olmaya çalışan bir toplumdur. Alevi kurumlarının, Alevi toplumunun temsilcisi kurumlar da bu amaçla çalışmaktadır. Lakin Alevi toplumunun varlığını kabul etmeyen, inancını kabul etmeyen, cemevini illegal gören, cemeviyle ilgili yasal bir durum oluştuğunda hemencecik Diyanet'e soran ve Diyanet de İslam'ın mabedi sadece camidir, cami dışında bir ibadethane yoktur deyip cemevini ve Alevileri inkar ettiği, inkarcılıktan ve reddiyecilikten kaynaklı olarak standartlaşmış ve değişmez hale gelmiş bir inkar ve nefret politikası yürüten İçişleri Bakanı ve avanesi nasıl oluyor da kalkıp gidip Alevi toplumuna bir ihtiyacınız var mı diyor ve size şu kadar para vereceğiz, efendim tamirat yapacağız ve benzeri. Bakar mısınız? Peki madem öyle niye buraya cemeviyle ilgili gelen önerileri ve taslakları reddediyorsunuz? Niye çeşitli araştırma önergelerini reddediyorsunuz? Niye bugün cemevleri yasal güvenceye kavuşmamış? Niye cemevlerinin ibadethane olma statüsü kabul edilmemiş? Niye Alevi inancının bir inanç olduğu, bir usulünün erkanının olduğu, bir ibadetinin olduğu kabul edilmemiş? Bunu el altından gizli ilişkilerle yapmaya çalışmak tam da şecere-i melune mantığıyla yürütülen bir şeydir ve asla kabul edilemez. Bunu hiçbir Alevi kurumu da kabul etmeyecektir. Bir başka şey değerli arkadaşlar, <clears throat> şimdi bu Kobani Kumpas davasıyla ilgili birçok şey yürütülüyor, söyleniyor. Ben hukukçu değilim ama yıllardır yargılana yargılana, baskı altında tutula tutula, gözaltına alına alına, hakkında haksız, hukuksuz davalar açıla açıla neredeyse bir hukukçu kadar hukuku bilir olduk. Ve burada şunu bilmek ve itiraz etmek için de aslında hukukçu olmaya da gerek yok. Bir davada Adalet Bakanı'nın kendisi, Adalet Bakanlığı'nın kendisi taraf olmuş ise o davada tarafsızlık ve hukuk ortadan kalkmıştır. Bir davada Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Et ve Süt Kurumu'na kadar çeşitli kurumların zorla ve dayatma yöntemiyle taraf haline getirilmesiyle bir mahkeme süreci oluşturulmuşsa o gayrimeşru bir mahkemedir. Bir davada dikiş tutmuyor, hakimler, savcılar ikide bir değişmek durumunda kalıyor, davayı yürütemiyorsa o dava kendiliğinden düşmüştür zaten. Ve bir dava toplumsal olarak bir yerin işgalini, bir yere saldırıyı, tecavüzü, ırkçılığı ve faşizmi kınamak için sokağa çıkmış insanların tamamına suçlu ve katil yaftası yapıştırıyorsa o dava hukuka ve insanlığa karşı işlenmiş suçun ta kendisidir. Geçen gün de söyledim, tekrar söylüyorum.
Bu vesileyle hapishanede tutulan Selahattin Demirtaş'tan Figen Yüksekdağ'a kadar arkadaşlarımızın tamamı suçsuzdur, kanunsuz bir şekilde rehine tutulmaktadır ve bu arkadaşlarımız rehine tutularak hem arkadaşlarımıza hem hukuka hem de bizlere karşı suç işlenmektedir. Salı günü bu kürsüde söyledim arkadaşlar. Danışmanım Mustafa Yüksel, bakınız, evinden gözaltına alındı. Hiçbir gerekçe gösterilmeksizin. Evi talan edildi. Beş tane çocuğunun en büyüğü lise öğrencisi. Evi talan edilerek, yağmalanarak, darmadağın edilerek, eşyaları dağıtılarak, hakaret edilerek evinde güya arama adı altında yapıldı ve danışmanım götürüldü. Bir gün avukat görüş yasağı verildi yirmi dört saat ve dört artı dört günde uzatma yapılarak bugün öğlen saatlerinde çıkarıldı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bu adli kontrol henüz nedir onu da bilmiyoruz. Bu adli kontrol imza mıdır, yurt dışına çıkma yasağı mıdır, ne içeriyor onu da henüz öğrenebilmiş değiliz. Şimdi Adıyaman savcısı suç işledi. Bununla dört artı dört iki gün tutarak da bir gün avukat görüşü yasağı vererek de bu olağanüstü hal uygulamasıdır. Bu sıkı yönetim uygulamasıdır. Demokraside böyle bir şey yoktur. Suç işledi. Bu suçu bir yere kaydettik. Başka bir suç daha işlenmiş. Gözaltında danışmanıma denmiş ki niye Kemal Bülbül'le çalışıyorsun? Bakar mısınız şuraya? Kemal Bülbül Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarıyla Antalya'dan seçilmiş bir milletvekili ve gözaltında güvenlik güçleri olduğunu iddia eden zebaniler benim danışmanıma niye Kemal Bülbül'le çalışıyorsun diyecek kadar ahlaksızca, hukuk dışı, kanun dışı bir dayatmada bulunuyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Kemal Bülbül'le çalışmanın neresi suç oluyor? Şimdi böylesine hukuksuzluğun olduğu bir yerde bakın Deva Partisi Urfa İl Başkanı Ahmet Tüysüz demiş ki şu vaka için doksan altı yaşında yüzde doksan dört engelli Aliye Yabansu Ana'nın Cumhurbaşkanı'na hakaretten yargılanıyor olmasına Deva Partisi Urfa İl Başkanı demiş ki yargının bu kadar insanlıktan çıktığına ilk kez tanık olduk. Yani Sayın Başkan sen ilk kez tanık olmuşsun. Bizim tanık olduğumuzun sayısı belli değil. Belli ki sen politik olarak, hukuksal olarak biraz eksik yaşıyorsun. Biraz farkındalık gerekiyor. Biraz daha detaylı olarak konulara bakmak gerekiyor. Şimdi bu ananın bakınız ne yapmışlar? Tıpkı benim danışmanıma dört artı dört sekiz gün süründüreceğiz, sekiz gün gözaltında tutacağız. Bu zorla dayatmayı yapacağız dedikleri gibi bu anaya da ya madem ki bunun tutuklanma hukuki anlamda ne deniyor? Tutuklanma ehliyeti mi deniyor? Ee, avukat arkadaşlar bilmiyorum. Ee, madem ki bunu veremiyoruz o zaman bunu haps, e, hastanede tutalım.
Hastanede tutmak e, gibi bir uygulama getirmişler. Bu doksan altı yaşındaki anne şu anda hastanede tutuluyor. Zulme bakar mısınız? Zulüm bununla kalmıyor. Bakınız, hapishanelerde uygulanan bir sistematik zulüm var. on iki Eylül'ün canavarları, on iki Eylül'ün e, hortlakları, on iki Eylül'ün zebanileri e, hapishanelerde kol geziyor. Siirt'te mi, Şırnak'ta mı hapishaneleri basmışlar ve demişler ki Esat Oktay Yıldıran'ın selamı var. Bey utanmazlar. on iki Eylül zihniyeti ve uygulamaları ve Esat Oktay Yıldıran'ın faşizmi mahkum edildi. Siz Kenan Evren gibi bir darbe zebanisini yargılıyormuş gibi yaptınız, yargılamaktan kaçındınız. Güya yargılıyormuş gibi. Efendim kendisi de yargılanmaktan kurtuldu, ceza almaktan da kurtuldu. Göstermelik cezalardı onlar. E, çekti gitti. Şimdi onun ruhu sizin hükümetinizde, onun ruhu sizin uygulamalarınızda, onun ruhu sizin atadığınız e, güya güvenlik görevlilerinde, yetkililerde dolaşıyor ve hapishanelere sirayet ettirilmeye çalışılıyor. Bu utanç verici bir şeydir. kırk yıl sonra, Diyarbakır vahşetinden kırk yıl sonra bu vahşetin yine hapishanelerde dayatılıyor olması kırk yıldır bu ülkede demokratik olarak bu kadar mücadele ve bu kadar bedele rağmen, rağmen bir şeyin değişmediğinin ya da değişiminin sistematik olarak engellediğinin ağır göstergesidir. Yoksa demokrasi mücadelemizle elbette ki birçok şeyin önünü açtık. Tabii bir eğitimci olmam, yıllarca eğitim camiasına hizmet etmiş bir insan olmam ve geçen gün Milli Eğitim Bakanlığı bütçe görüşmesinde de ifade etmiş olmam hasebiyle buradan da bir kere daha sevgili öğretmen arkadaşlara ve Milli Eğitim Bakanı'na ve hükümet yetkililerine hatırlatmak istiyorum. on dört gün sonra Öğretmenler Günü, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü, şiirler okunacak, çiçekler verilecek, methiyeler dizilecek, öğretmenlik mesleğinin kutsallığından söz edilecek. Aman ha aman. O gün el bebek, gül bebek sevileceğiz, övüleceğiz, öpüleceğiz. Ama şöyle bir şey olmayacak. Bugün Öğretmenler Günü, biz öğretmenlere birer maaş ikramiye veriyoruz. Hadi bakalım yirmi dört Kasım'da madem öğretmen bu ekonomik koşullarda, bu zor koşullarda, bu yoksulluk sınırının artık öğretmenlik mesleğinin, öğretmenlik maaşının bırak yoksulluk sınırı, açlık sınırının altına düştüğü bir zamanda yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde olsun öğretmene böyle bir jest yapmayı becerebilecek misiniz? Ve bunun dışında öğretmene üç bin altı yüz ek gösterge, E Y T'li öğretmenler ve yine İki yıldır tartıştığımız ve ifade ettiğimiz öğretmenlik meslek yasası gündeme gelebilecek mi? Öğretmenlik meslek yasası arkadaşlar, öğretmenlik Türkiye'de bir devlet memurluğu olarak telakki ediliyor. Öğretmenlik bir akademik sıfattır. Evet, devlet memurluğu da bir görev ama öğretmenlik sıradan bir memuriyet değildir. Bir akademik sıfattır. Öğretmenin araştırması, incelemesi, okuması, öğretmenin kültürel izlenimler yapması, kültürel, sosyal süreçlere dahil olması gerekir. Nasıl dahil olacak? Bu maaşla mı dahil olacak? Bu yöntemle mi dahil olacak? Öğretmenlerin K H K ile ihraç edildiği, K H K ile ihraç edilenlerin adı konmamış bir idam cezasına mahkum edildiği böylesi bir süreçte öğretmen hangi demokratik olanakla süreçleri takip edecek? Hangi demokratik olanakla kültürel gelişmeleri, sosyal gelişmeleri takip edip de mesleki olarak kendini donatabilecek? Donatamayacak ne yazık ki ve utanç vericidir ki öğretmenler hakkında yine metiyelerle geçiştirilmeye çalışılan bir süreç olacak ve öğretim yılı başında bin iki yüz lira vermekle öğretmeni ihya ettiğini sanan anlayış yine benzeri şeylerle, benzeri uygulamalarla bunu sürdürmeye çalışacak değerli arkadaşlar. Birçok konuya değindim, öyle gerekiyordu ama sonuçta Katar ile ilgili getirilen taslağı onaylamadığımızı, bunun sebebinin de aslında ifade ettim ayrıntılı bir şekilde. on Kasım gününde yurtta barış, dünyada barış ilkesini ihlal eden ve bunun zaten tesis edilmesi için hükümet cenahından da bir şey yok. Barış dendiği zaman da sadece bir erdemli terim ama
Selamlayalım lütfen.
uygulansa da olur, uygulanmasa da olur gibi bir yaklaşımla değerlendirildiğinden bu barış, Orta Doğu'daki barış sürecini, Türkiye'deki barış sürecini, Türkiye'nin dış politikası süreçlerini e, olumsuz etkileyeceğinden e, ve e, bu böyle bir şeye hiç gerek olmadığından, güvenlik güçlerinin çok ciddi risklerle karşı karşıya olacağından e, buna red oyu vereceğimizi belirtiyor. Hazirunu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.